Merhaba arkadaşlar. İkinci dersimizde Python'a bir ufak bir giriş yapacağız. İlk proje nasıl açılır, nasıl çalıştırırız, ne sonuçlar alırız onlara bakacağız. Arkadaşlar Python çok önemli. Idle yazıyoruz. Zaten sizde de vardır. Şu muydu? Yok, bu değil, bunu silsin. Vardı, evet. Idle zaten gördüğünüz gibi yine mi aynısını bastık şu? Evet, şimdi çalıştırdım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu onu basit bir Python'ın basit bir çalıştırma yeri arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Print komutunu ilk başta deneme amaçlı göstereceğim. Komutu biraz daha inceleyeceğiz. Hamza diyorum. Enter diyorum, çalışıyor. Yukarı aşağı bakın. Direkt burada çalışıyor. Yani siz burada bir şey oluşturduğunuzda burada kalıyor. Yani bu sürekli çalışan bir program gibi düşünün arkadaşlar. Ya da diğer çalıştırma şeklini söylüyorum. Python dersiniz burada gördüğünüz gibi şu anda aynı mantıkta çalışıyor. Command line'da. Bunu telefonda da aynı şekilde yapabilirsiniz. Linux'ta da aynı şekilde yapabilirsiniz. Burada da aynı şekilde komutlarınızı çalıştırabilirsiniz. <clears throat> Burada çalıştıralım tabii. Evet, şimdi bunu kapattığınızda program ölür. Peki hocam ben yeni bir file açıp orada çalışıp onu artık sonrasında çalıştırmak istiyorum. Mantıklı, çünkü burası siliniyor kapattığınızda. New diyorsunuz. New file diyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir dosya açılıyor. Buraya yine print yazalım. Değişiklik olmasın. Ctrl S diyorsunuz. Ctrl S deyince nereye kaydedeyim diyor. Python dersleri yaptık. Proje oluşturma diyelim adına. Türkçe karakterlere dikkat edin. Oluşturma. Enter dedim. Şu an kaydetti. F5'e bastığımda ki basamadım. F5'e bastığımda gördüğünüz gibi buradaki komut çalışacak. Bakın çalışıyor ve bitiyor. Hangi komuta çalıştırdığını söylüyor. Şimdi daha farklı bir çalıştırma yöntemi söyleyeceğim. Klasörü açtım. Kod burada. Şurada cmd yazarsam burada çalışır arkadaşlar. Windows dersleri de verebilirim isterseniz. Bakarız böyle ufak triklere. Python komutu. Yanına da PR'ye bastım. Tab'a bastım. Hemen proje oluşturma P'yi buldu. Python yanına da dosyada verirseniz yine aynı Python dosyasını çalıştırırsınız. Python biraz daha basit çalıştırması fark ettiyseniz. Yani ben şimdi burada kendim sağ tuş tıklayıp bir tane metin dosyası açıp Hamza sonuna da şu txt'yi silip P yaparsam bu artık Python dosyası olur. Ben bunu burada Notepad nerede? Notepad ile açarsam arkadaşlar burada print Hamza deyip ctrl S ile kaydedersem ki bunu Notepad'de de yapabilirsiniz. Bu yine hazır çalışmaya. Ne yapıyorum? Cmd diyorum. Python, tabii şunu büyütelim biraz. Hamza'ydı.
Enter diyorum. Çalışıyor arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar, Python biraz böyle script dili gibi. Yani hani derlenme merlenme olayları olmuyor. Hani böyle özel bir compiler'a falan ihtiyacı yok gibi. Direkt Notepad'de yazıyorsunuz. Böyle bir hava var Python'da ve güzel arkadaşlar. Gerçekten bu olay güzel. Compile edebildikleriniz var. Yani Python'ın bayağı bir şey var. Python hem düşük seviye hem yüksek seviye olduğu için bayağı bir artısı var ve Python'da bir sürü şey yapabiliyorsunuz. Biz de Python'da çok şey yapacağız arkadaşlar. Oyun yaparız, program yazarız, masaüstü programı, mobil program, web programı ya da yapay zeka, özellikle yapay zekalarda falan ya da büyük veri alanında çalışma, big data tool'lar falan hepsini yapacağız ama yine her zamanki gibi Python'da giriş seviye dersler çekeceğiz arkadaşlar. O yüzden bunlara hazırlıklı olur. Takipte kalın. Instagram'da takipte kalın. Instagram'da ben listeleri genelde yayınlıyorum. Daha erken yayınlıyorum. Çekiliş falan da yapıyoruz arada. Yapacağız inşallah daha fazlasını da. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı yapın. Hiç çekinmeyin arkadaşlar. Her şeyi yazabilirsiniz. En basit şeyi bile sorabilirsiniz. Çok rahat olun. Takipte kalın. Herkes çalışsın. Güzel güzel devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.